Buraya Luna Park atalım bir tane. Nereye atalım? Şuraya, ortaya atalım. Ne kadar mavi kazanacağız buradan? Bazılarının değeri düşük. Bu yani bütün her yeri yapmıyor bazıları. Bak mesela şuraya koydum. Alanının tamamını mavi yapmadı mesela. Bir tane de beyzbol sahası atalım. Nereye atalım? Onu da şuraya şöyle atacağım. Çevresine yaya yolu yapacağım. Şuradan şöyle gelsin. Heh, güzel. Şunu silelim. <clears throat> Şimdi birkaç ağaç dikelim çevresine. Hatta şunu birazcık büyüteyim. Birazcık daha büyütelim. Bu tam istediğim gibi randımanlı çalışmıyor ya. Neden bilmiyorum. Tam istediğim gibi çalışmıyor o mevzu. Böyle bir mod indirdim koydum ama şimdi şöyle bir tane screenshot alalım. F on iki. Tamam. Ağaç dikmeye devam. Şundan Evet, oralara şey olmadı. Olsun, bu, bu böyle de güzel oldu. Şuna bakalım. Bak mesela bu çok az bir alanı mavi yaptı. Bu neymiş abi? Bu büyük bir ihtimal şey, su kenarı. Bakayım. Ha bu, bu nasıl bir şey ya? Ben bunu mod olarak indirdim. Yanında yaya yolu olan yol. Evet. Yani yanında yaya yolu olan yol o. Şu neymiş? Ha, otopark. Bunu şey için indirmiştim. Stadyum için indirmiştim. Şu güzel bir şeye benziyor. Evet, yeşil alan. Hatta bunun yanına atalım. Bunun yanına atalım. Evet. Şuradan da yol bağlayalım abi. Gel toprak yolu alalım şuradan. Şöyle çıkart. Şunu da şöyle hop. Tamam. Hayır. Tamam. Ne kadar alanımız mavi oldu? Çok az. Şundan bir tane çaktığımız zaman nereye çakalım? Şuraya mı atalım? Sığdı mı? Sığdı. Her taraf mavi olacak şimdi bak. Bunun alanı çok geniş. Oh. Güç gitmiyor. O güç gidecek. Şurası o bahsettiği yerler. Güç gidecek. Bir tane su yolumuz var. Onu nereye atalım? Su yolumuzu. Bu neydi bu? İtfaiye merkezi. Kaydır abi itfaiye merkezini şuraya. Şuraya bir tane nehir yapalım. Tam da vallahi şey kaymış. Bak bu su. Evet. Nehirimiz de var. Şöyle göstereyim. Güzel oldu. Hatta buraya bir tane de heykel dikelim. Varsa açıkta. Bu varmış. Heykel şuydu mu? Hangisiydi o heykeller? Özel binalarda böyle değişik değişik şeyler vardı. Şu neymiş? Gökdelen. Şuraya bir tane atalım. Gökdelen ama benim binamdan daha ufak. Şunlar yüksek yoğunluk Basri apartmanından daha ufak bir gökdelen.
<clears throat> Nerede kalmıştı? Birkaç kırmızılık daha kalmıştı. Şurada. Oraya da bir tane ne yapalım? Şurada neymiş bu? Şundan koyalım. Tam kırmızılığın olduğu yere koyalım ki sorunumuz kökten çözülsün. Şöyle. Evet. Ne ki bu? Ne bu? Atletizm, atletizm yapılacak bir yer değil mi? Evet. Atletizm yapılacak bir yer. Güzel. Şey oldu mu? Mavi oldu mu her yer? Oldu. Güzel. Mezarlıkla alakalı bir sıkıntı var. Çözelim. İtfaiye teşkilatı. Pardon. Sağlıktaydı o. Hı. Kretoryumumuz var aslında. Neden? Birazdan düzelir onlar tahminimce. Şunun içine bir bakalım. sekiz yüze altı yüz. Bir tane daha dikilir ya, değil mi? Bir tane daha. Şu kretoryumdan nereye dikelim abi bir tane daha? Şuraya dikelim. Tam tersine dikelim. Burada var. Şurada mezarlıklarımız var. Dolmuşlar galiba onlar. Evet, dolmuş onlar. Şimdi ee, burada bir tane olsun. Bir tane de buraya. Şöyle. Sığdıramadık. Sığdıramadık. Nereye koyalım? Nereye koyalım? Oraya sığmayan buraya nasıl sığsın, değil mi? Şu mezarlıklara yakın bir tane yapmak istiyorum da. Mezarlıklara yakın. Abi şurada ya çok fazla bak. Şu, şunu sileyim ben. Evet, onu sileyim. Onun yerine şundan buraya bir tane yerleştirelim. Bu kretoryumdan da bir tane de buraya yerleştirelim. Evet. Yakmayla ilgili şimdi hiçbir problem yaşamayacağız. Şurayı birazcık izleyeyim. Boşaltılıyormuş çünkü bu. Yetmiyor şu anda.
Şuna bir bakalım. <clears throat> Araçları nerede şu anda? Gelsin bunun araçları. Hızlandıralım abi oyunu. Bu, bunun aracı bu. Oyunu hızlandırdık. Bu mezarlığın araçlarını bekliyorum. Buna boşaltmalarını için. Bakalım boşaltacaklar mı? Ha, bunun girişi buradan mıymış abi? Pardon. Yanlış yerden bakıyoruz. Evet. Yanlış yerden bakıyoruz. Hı. Yanmaya başladı. Boşaltılacaktır onlar. Bir de şu boşaltılıyor. Krematoryumumuz çalışıyor, çalışacak. Sıkıntı yok. Çözülecektir. Evet, yine gece oldu. Şehrimizin ışıkları çok fevkalade bir şekilde yanıyor. Düzelecek kardeş. Gelecek. Cenaze arabalarımız çalışıyor. Cenaze arabalarımız çalışıyor. Şurada bir krematoryum vardı diye hatırlıyorum ben. Hemen bakalım. Şu, evet. Bu bunun aracı nerede? otuz iki tane cenaze aracı kapasitesi var. on tanesi çalışıyor. Geri kalanı neden çalışmıyor? Çalışsın, bak orada bir ihtiyaç var. Gerçi çalışmıştır o, yola çıkmıştır. Gidip alma arifesindedir. Trafikten kaynaklı da şey yapıyordur. Evet arkadaşlar, şehrimizi oldukça büyüttük. altmış yedi K'ya kadar çıkarttık. Şu anda mezarlık problemini aştık. Diktiğimiz krematoryum ile düzelecek. Bu yayının şimdilik sonuna gelelim. Bu videoları YouTube'dan da tekrar seyredebilirsiniz. Twitch'ten canlı yayınları kaçırdım diye sakın üzülmeyin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sevgiler.